Türk tayyareciliğine gerek havacılık yetenekleri gerek teknik bilgisiyle 40 yıl kadar hizmet etti. Akoğlu'nun yurda döndüğü yıllarda Türk havacılığının tarihinden birkaç kelimeyle bahsedecek olursak, küçük başarılar kazanmıştık fakat tecrübesizlik ve uçak yetersizliğinden ötürü henüz gözle görülür bir gelişme kat edememiştik. İlk uçak projemiz Vecihi Hürkuş önderliğinde başlamış fakat yine tecrübe eksikliğinden 3 yılda ancak sonuçlanmıştı. 30'lu yıllarda Amerika'dan sipariş ettiğimiz birçok uçak tipini tecrübe ettik ve bazı uçakları Amerikalılarla beraber yaptık. Bu şartlar altında ve dönemin ekonomik imkansızlıklarına rağmen yüksek gayreti ve keskin zekasıyla kendini geliştiren Akoğlu, kurmay eğitimi almamasına rağmen korgenerallik rütbesine ulaşmayı bilmişti. 100'den fazla farklı tipte uçakla toplam 4000 saat uçmuş, yurt dışında yaptığı uçuşlarda yabancı yetkililerin sözlü, yazılı iltifatlarını hak edecek yetkinliğe ulaşmıştı.